Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim gördüğünüz gibi. Bakın <laughs> yüzüm gayet gülüyor. Ee, birkaç videodur böyle inziva videoları, biraz böyle doğada tek başına kalmalar. Yani doğada tek başıma kalıyorum da formatı biraz daha farklıydı diyeyim. Ee, öyle geçti. Yaklaşık herhalde son bir aydır öyle bir dönemdeyim. Yumuşak yumuşak takılıyorum. Arada arkadaşlarımı görüyorum ama genelde tek başıma öyle işte yürüyüştü, sahile gidiyorum falan. Şimdi e, uzun bir süredir yine bu bir ay içerisinde işte şeydeydim. Akyaka'yla Datça arasında, işte ne bileyim Marmaris'te, e, Selimiye tarafında e, gibi gibi pek çok yerlere gittim. İşte Datça merkeze gittim, Palamutbükü'ne gittim falan, işte Knidos'a gittim. Şimdi bir yere çektim karavanı. Bir süre burada kalmayı düşünüyorum. E, motorumu indirdim. İşte motorla çevreye gitmeye başladım bu arada. Gayet güzel sürebiliyorum bence. Çünkü Marmaris'teyken arkadaşım Murat bana bayağı güzel bir eğitim verdi. Hatta öyle ki e, <laughs> yani ilk gün basket sahasında tamam güzel bir eğitim, böyle yarım saat işte sürdüm, yavaş git hızlı git, işte slalom yaparak git falan, işte frenle bilmem ne, onları çalıştık, çok iyiydi. Ama ikinci gün direkt Marmaris'in koylarına çıktık arkadaşlar ve yani mıcırlı yollarda, normalde karavanımın asla giremeyeceği yollarda böyle abuk subuk yerlere girdik ve kaya kaya bayağı tırsarak gittim. Hatta motorla devrildim falan ama bir şey olmadı. Güzel güzel öğrendim bence. Zaten ondan sonra asfalta çıktığımda ya bu nedir ki şeklinde kullanıyordum. E, iyi oldu. İlk çıktığımda şey diyordum, satacağım ben zaten keyfim de yok. E, işte uğraşmak istemiyorum bununla. Arkada bir ton yük taşıyorum diye düşünüyordum. Ama şimdi keyfini aldım. Şimdi dolayısıyla karavanı bir yere çektim. Bir süre burada kalacağım. Arada da motorla çevre koyları dolanacağım. Nerelere gittim, neler yaptım biraz onlardan bahsedeceğim. Siz o görüntüleri izlerken de bir yandan anlatmaya devam edeceğim. Neler yaşıyoruz, karavanı olanları neler bekliyor diye sezonla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Marmaris'e ilk gittiğimde e, orada çok güzel bir koya çektim. Yalancı Boğaz tarafında. Çok sevdiğim bir yerdir.
Ama işte iki üç gün kaldıktan sonra jandarma geldi. Bir şey demediler önce ama ertesi gün başka jandarma geldi. Onlar böyle kalabalık gelmişlerdi. Buradan çıkmanız lazım dediler. Maalesef ikna da edemedim. İşte hani hafta içi ne olacak, bayrama kadar kalayım sonra çıkarım, hafta sonu olmadan çıkarım, kimse yok zaten dedim ama yok dediler. Yarın burada olursanız cezai işlem uygulayacağız dediler. Ben yine de iki gün daha kaldım <laughs> arkadaşlar orada. Ama cuma günü çıktım artık çünkü tekrar gelebilme ihtimalleri vardı. Ee, Akyaka'ya gittim. Akyaka'da çok güzel Azman'ın yanına çektim. Orada da bayramda oradaydım galiba. üç dört gün kaldım. Keyifliydi ama tam çıkmaya karar verdiğimde yine jandarma geldi. Neyse ki kendi isteğimle zaten çıkıyordum. Başka yere gidecektim. Jandarma buraya park edemezsiniz dedi. Hayda, tamam. Oradan sonra ne tarafa gittim? Turgut. Turgut Şelalesi ile ilgili video da çektim. Orada zaten köyde kaldım. Bir arkadaşım orada ev tutmuş. Onları ziyarete gittim. Onların bahçesinde karavanı çektim. Mis gibi. O ağaçlar, köy havası çok çok keyifliydi. Bir üç dört gün onlarlaydım sanırım. Turgut sahilde işte yok denize gir, akşam rakı balık, sohbet. Güzel geçti. Orada arkadaşım bahçesinde olduğum için tabii ki jandarma ile bir sorun yaşamadım. Video çekerken en gıcık şeylerden biri ne biliyor musunuz? Şarjınızın bitmesi ve bunun farkına varmayışınız ve yarım saat, yarım saat konuştuktan sonra telefonu elinize aldığınızda bir bakmışsınız ki hiçbir şey kaydetmemiş. Az önce tam olarak bu yaşandı arkadaşlar. Oh, baştan başlıyorum. Umarım şarjı da tam değil. Umarım tekrar tekrar çekmem gerekmez. Turgut'ta kalmıştım işte dediğim gibi jandarmayla falan sıkıntı yaşamadan oradan sonra Çiftlik Koyu'na gittim. Çiftlik Koyu çok güzel bir koy, böyle küçük bir koy. E, sahilinde karavanı çekebilirim belki diye düşünerek gittim. Lakin sadece bir yer vardı karavan çekebileceğiniz. Orada da zaten karavan vardı. Ve ben haliyle adamın dibine girmemek için hem o rahatsız olur hem ben rahat edemem diye park edemedim. Çıktım çiftlikten ve Datça merkeze geldim. Datça merkezde hiç kalma niyetim yoktu aslında. Böyle Palamutbükü'ne doğru devam ederim diyordum. Böyle bir yürüyüş yaparken ileride bir yerlerde bir karavan gördüm. Tam işte çok güzel bir yere çekmiş. Ya dedim burası neresi acaba? Haritayı şöyle tuttum işte Maps'i. Lokasyonu işaretledim. Sonra da karavanla oraya sürdüm. Çok güzel bir yerdi. Hem merkeze yakındı hem o karavan da çıkmıştı. Böyle burası bir terk edilmiş bir binanın yanında bir otopark alanı gibi aslında ama hiç araba yok, hiçbir şey yok ve denize sıfırsınız. Çok keyifliydi. O yüzden dört beş gün kaldım sanırım. Yalnız şöyle bir şey yaşadım. Şimdi burası ıssız, böyle merkezden dışına çıkıyorsun ve karanlık bir yer aslında. Gündüz çıktım, biraz yürüdüm. Akşam saat sekizi geçiyordu. Hava kararmıştı. Dönüyorum karavana. Ya bir girdim o alana. Kıyamet kopuyor. Tam benim karavanımın dibinde yaklaşık elli ila seksen ila yüz bilmiyorum erkek, sadece erkekler. E, müzik açmışlar, bangır bangır içiyorlar, işte ateş yakmışlar <laughs> falan, kopuyorlar. Hay Allah'ım dedim, karavana gireceğim. Tam yanlarından girmem gerekiyor. Böyle sessiz sessiz girdim. Görmüşlerdir. Yani bir şey olacağından değil. O kadar çok erkeğin olduğu bir yerde bir şey olmaz. Onu söyleyebilirim. Birkaç tanelerse sıkıntı yaratabiliyorlar alkol aldıklarında.
Yine de tedirgin oldum. Yani hemen dibimdeler çünkü. Böyle camı açamadım, perdeleri kapadım, içeride oturuyorum falan. Allah'ım ne yapacağım? Çıkamıyorum da, tam önümde çekmişler arabayı da. Yani çıkamıyorum da. Ee, arkadaşım aradı orada ve tedirgin oldu çünkü kapım kilitlenmiyor. Jandarmayı ara dedi. Ya gerek var mı şöyle mi böyle mi? Jandarmayı aradım. Ee, ilçe emniyet bakıyormuş. <sighs> Neyse. Ya aradılar, çok da sağ olsunlar, acayip de ilgililerdi. Şeyi söylediler, hani niye oraya gittiniz? Orası çok uzak, merkeze daha yakın bir yere park etseydiniz dediler. Yani nerede hani oraya gitme kamp yeri bul diyenlerin hepsinin aksine merkeze park etseydiniz, burada deniz kenarında yer bulurduk size falan dediler, sağ olsunlar. Dedim burası güvenli mi? Ee, güvenli tabii, burada dedi Datça'da gençler böyle eğlenirler dedi. Yani orada hani merkezinde dışında sakin bir yer, müzik sesi de duyulmuyor haliyle açtıkları zaman. Bugün de maç vardı, onu kutluyorlardır dediler. Ben de tamam dedim, zaten çocukları da rahatsız etmeyelim yani, eğlensinler. Ben sadece hani sizden onun teyidini almak istedim, sıkıntı yaşar mıyım diye. Ama adama da tabii tedirgin ettim yani. O şey dedi, ister şey ikimizin de içi rahat etsin isterseniz sizi hani eskortla çıkartalım <laughs> oradan. Yok dedim ya, güvenli diyorsanız kalacağım. Tamam dedi. Adam dedi ki sabaha kadar nöbetçiyim. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz bir şey olursa. Saat on ikiye doğru beni aradı tekrar. Yasemin Hanım her şey yolunda mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı diye ya. O an böyle vay be dedim. Gerçekten. Ki çocuklar da gitmişti zaten bir beş on dakika öncesinde. Hiç problem yaşamadım. Yaşayacağımı düşünmüyordum ama teyit etmek içimi rahatlatmıştı. E, kapım da kilitlenmediği için dediğim gibi arkadaşlarını içip içip merhaba demesin kimse diye. Neyse orada öyle ben tabii birkaç gün daha kaldım keyifle. Sonra arkadaşlarım gelince Palamutbükü'ne gidiyorlarmış, Knidos'a. Onlarla birlikte gittim. Şöyle kenara koyarım size oradan görseller. Çünkü hiç çekim yapmadım YouTube'a özel. Çok seviyorum Knidos'u. Oraya tekrar gideceğim. Yani hep yazın kaç kere gidiyorum zaten. Başka bir zaman ona özel bir çekim. Evet. Bugün bir bahtsız bedeviliktir gidiyor. Yine çekmemiş. <laughs> Knidos. Ha, Knidos'tan evet, e, geçelim orayı da hızlandırayım ben artık. Yani çok fazla konuştum herhalde. Bir süre civarda olacağım arkadaşlar. E, burada birkaç arkadaş da edindim. Onlarla bir takım aktivitelere katılacağım gibi duruyor. Onlar yakında gelir. Nedir ne değildir diye. Biraz sabit olasım var. E, civarda da işte motorla gezesim var. Karavanı böyle sürekli çıkarma isteğim yok. E, belki burada bir yerde çalışma durumum olabilir. Yani çalışma derken arkadaşımın yanında ona yardımcı olmak gibi biraz vakit, e, bütün gün boş olmasın. Yani akşamları orada çalışayım gibi bir şey olabilir kafamda. Bunlar hep böyle şu anda düşündüğüm şeyler. Bakalım ne gösterecek hayat, hiç bilmiyorum.
Datça'da da şöyle bir durum oldu. Palamutbükü'nde şöyle bir durum oldu. Yine jandarma ile ilgili ihbar gelmiş ve telefon ettiler karavanınızı oradan çekin diye. Tam yayılmışım, iki üç gün orada kalmışım falan. Yani hiç abuk bir yerde değilim ama günün sonunda çıkın diyorlar. Yandaki iki karavana gittim arkadaşlar, sizde durum ne diye. Jandarma onlara da gitmiş. E dedim, çıkmıyoruz dediler. İyi dedim o zaman çıkmayalım. Ya çünkü yapılacak bir şey yok. Hiçbir şeyi engellemiyoruz. Bir yeri pisletmiyoruz. E, zaten insan yok. Sezon dışı. Yani kim niye ihbar ediyor? Jandarma daha ne yapsın geliyor. Ama buna bir çözüm olması lazım arkadaşlar. Evet, çekiyor. Ama buna bir çözüm olması lazım arkadaşlar. Yani jandarma, polis, memur, görevli falan birileri hani izliyorsa... E, hani umarım anlıyorsunuzdur bizi. Ben sonuçta karavanı ne için aldım? Sevmiyorum ben. Otel tatilini sevmiyorum. Doğada olmayı seviyorum. E, ne bileyim yani kimseye bir zararım yok. Kampa yönlendiriyorlar. Kamp zaten kamp sayısı çok az kaldı ki az olduğu için izdiham oluyor. Kaldı ki ben kampta kalmak istemiyorum. Yani daha ıssız yerleri tercih ediyorum ama ıssız yere de geliyorlar. Yani bir şekilde barındırmıyorlar karavanları. Anlam vermiş değilim. O zaman karavan satışını kaldırın abi ülkede. Yani karavanla Türkiye'de kalınamaz. Ee, istediğiniz yerde konaklayamazsınız. Çünkü kamplar yeterli değil yani. Ya da bilmiyorum yani çözümü nedir? Yasal bazı düzenlemeler e, gerekiyor. Böyle huzursuz oluyoruz ki daha Mayıs'ın ortasındayız, sezon başlamadı. İki sene önce hiç sorun yaşamıyordum. Geçen sene başladı bu sorunlar. Karavan sayısı arttıkça bu seneyi ben düşünemiyorum. Yani her gün yer mi değiştireceğim ben ya? Bilmiyorum nasıl olacak. Umarım düzelir. Neyse, ben bu videoyu toparlamak istiyorum artık. Çünkü endişe ediyorum yine kapanıyor ediyor mu diye ve camları da kapadım ses kalitesi iyi olsun diye. Burada hamam etkisi yaratmaya başladı. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlara bırakın. Hani burayla ilgili, bura derken bu bölgeyle ilgili karavanla neler yaşıyorum biraz fikir olsun diye ilgisi olanlara paylaşmak istedim. Jandarma dert oluyor mu? Evet oluyor. Sezon açıldı mı? Evet açıldı. Ben açtım. Denize giriyorum. Deniz çok soğuk ama e, bir iki deli giriyor işte. Çok fazla giren yok. Çünkü havalar yirmi beş dereceler seviyesinde, daha altında rüzgarlı seyrediyor. E, su buz gibi ama güzel bence. Etraf sakin, yaşanacak en güzel zamanları diye düşünüyorum. Sonra hamama dönüyor çünkü çok sıcak oluyor biliyorsunuz ve kalabalıklaşıyor. E, ben de durumlar böyle özetle. Umarım keyif almışsınızdır dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız da mutlu olurum. Bay bay.